Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. NEML suresinin 85. ayet-i kerimesinde kaldık. 84'ü de hatırlatarak devam edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta izâ câ'û kâle ekezzebtum biâyâti ve lem tuhîtû biha ilmen em mâzâ kuntum ta'melûn. Ta ki insanlar haşrolup geldiklerinde ebedi alemleri olan ahiret alemine uyandıklarında Allah Azze ve Celle ayetlerini yalanlayanlara hitaben der ki: "Ekezzebtum bi ayati." Ayetlerimi siz mi yalanladınız? Ayetlerimi yalanlayanlar sizler miydiniz? Sizler ayetlerimizi yalanladınız mı? وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا. Ayetlerimizin hakikati hakkında gerçeğe dayanan sağlam bir bilgiye de sahip değildiniz. Siz böyleyken ayetlerimizin ağırlığını bilmezken, ayetlerimizin ifa etmiş olduğu mananın önemini, yüceliğini, azametini bilmediğiniz halde bilmediğiniz bir gerçekliği yalanlamaya durdunuz. Siz böyle mi yaptınız? Bilmediğiniz halde ayetlerimizin ihtiva etmiş olduğu mananın yüceliğini fark etmediğiniz halde tutup ayetlerimizi yalanlamayı tercih ettiniz. Siz böyle yaptınız mı gerçekten? Yani bu veya bunu nasıl yaparsınız?
Ya ayetlerimizi yalanladınız, öyleyse burada bunun bir karşılığı olacak. Allah Azze ve Celle ayetlerini yalanlayanlara bu suçlarını hatırlatmış olacak bu şekilde. Siz ayetlerimi bilmediğiniz halde yalanladınız mı? Burada yani onun ehemmiyetini, önemini tam olarak kavramadan, kavramayı tercih etmeden yalanlamayı tercih ettiniz. Siz böyle bir şeyi gerçekten yaptınız. Öyleyse bunun bir cezası olacak. اَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Yoksa siz ne yapıyordunuz? Ondan haber verin. Her şeyden haberdar olan Yüce Allah, ayetlerini yalanlayan kullarının bu eyleminin ne olduğunu bir de onların lisanından, dilinden dinlemek istiyor. Siz bilmediğiniz halde ayetlerimizi yalanladınız, öyle mi? Eğer öyle değilse siz bu eylemlerinizle, bu hareketlerinizle neyi yapıyordunuz? Neyi kastediyordunuz? Yani faizi yiyenler, bunda bir beis görmeyenler, zina yapanlar, bunda beis görmeyenler, kumar oynayanlar, bunda bir beis görmeyenler, daha birçok münkeratı yapıp bunda bir beis görmeyenlerin bu hareketleri sorgulanıyor. Bunun manası nedir? Kullar muhtemelen diyeceklerdir ki, Ya Rabbi biz ayetleri inkar etmedik, yalanlamadık. Sadece günah işledik. Yani ayetlerinin dediğinin tersini yaptık. Biz isyankarlık içerisinde olduk. Hatalı olduk, hata yaptık. Ancak inkar ayrı bir şey. Biz inkarcılık yapmadık, reddetmedik diyecekler. Allah Azze ve Celle onların dünya hayatları boyunca ayetleri yalanlar şekilde bir yaşam kurgusu içerisinde olmalarını Neticede o ayetleri hafife almak, yalanlamak olarak görüyor. Ve kullarına da diyor ki siz de itiraf edin. Sizin bu eylemleriniz, bu hareketleriniz sürekli itibarla Allah'ın haram kıldığını helal görüyormuşçasına işlemiş olmanız, tövbeyi aklınıza hiç getirmemiş olmanız, yapmış olduğunuz bu hatalarda herhangi bir beis görmemeniz ne manaya geliyordu? Söyleyin bakalım. Bu hareketleriniz ayetlerimizi yalanlamak manasına gelmiyor muydu? Bize haber verin, söyleyin. Nasıl algılıyorsunuz? Evet, burada mühim bir şey var. Faizin haram olduğunu elbette kabul ediyorum ama hayatım boyunca faizden de ayrılmıyorum mesela. Zinanın haram olduğunu kabul ediyorum ama hayatım boyunca zinadan ayrılmıyorum. İçkinin haram olduğunu kabul ediyorum ama hayatım boyunca içkiden ayrılmıyorum. Kumarın, fal oklarının, falcılığın, büyünün haram olduğunu kabul ediyorum ama hayatım boyunca bu işlerden ayrılmıyorum. Bu ne demek? Böyle bir şey olabilir mi? İnsan hata yapar, bir yapar, iki yapar. Üçüncüye hatanın tövbesini yaparak hatadan dönmesi lazım. Ama ölene kadar bu hataları yapmaya devam ediyorsa, her ne kadar diliyle ben bu ayetleri kabul ediyorum, Kur'an'da ne kadar ayet varsa, ne kadar ölçü varsa, Allah'ın ne kadar haramı helali hükümleri varsa ben bunları kabul ediyorum demiş olmasının ne faydası var? Sözlerle söylenen bu durumun fiillerle yalanlanması ne manaya geliyor? Hiç düşünmeden, arlanmadan, korkmadan, sıkılmadan, rahatça, haydutça bu haramları işleyebilmiş olmak ne manaya geliyor? Namazı terk etmek, orucu terk etmek, zekatı terk etmek ne manaya geliyor? Hayat boyunca bütün bunları hayatımızdan uzaklaştırmamız, toplumsal olarak böyle bir durum var şu anda. İnsanların çoğu haramlarla iştigal ediyor. İnsanların çoğu Allah'ın emirlerini tutmuyor. Bu ne manaya geliyor?
Bunun temelinde ne var? Bu emirlerden uzaklaşmanın, Allah'ın emirlerini tutmamanın, Allah'ın haramlarına çok kolay bir şekilde yaklaşmanın, Allah'ın hükümlerini önemsememenin ne manaya geldiğini Allah Azze ve Celle soruyor burada. Yani siz ayetlerimi yalanladınız mı? Yoksa ne yapıyordunuz siz? Hayatınız boyunca ne yaptınız? Hangi amelle iştigal ettiniz? Eğer yalanlamıyorsanız neden doğrular gibi hayat sürmediniz? Ayetlerimizi doğrular gibi, ayetlerimize sadakat gösterir gibi, gösteren gibi bir hayat sürmediniz. Neden? Dilinizle var olan kabulünüz neden amellerinize yansımadı? Burada iman ve amel ilişkisini de Allah Azze ve Celle öne çıkartıyor. Siz ayetlerimizi yalanladınız mı? Yoksa amel bakımından ne yapıyordunuz? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz sözünü hatırlayalım. Bir insanın diliyle ben Müslümanım demesi, ancak amel bakımından Müslümana uygun bir hareket, eylem, fiil, düşünce, söylem, niyet, gaye, hedef, amaç içinde olmaması kişinin bu halini sorgulatıyor. Eğer inanıyorsan yaşamalısın yani. Namazın farz olduğunu biliyorsan bunu kılmalısın. Orucun farz olduğunu biliyorsan orucu tutmalısın. Zekatın farz olduğunu biliyorsan zekatı vermelisin. Haramları biliyorsan kaçınmalısın elinden geldiği kadar. Ama bütün bunlar olmadan sadece söylem olarak elhamdülillah ben de Müslümanım demiş olmanın insana getireceği ne kadar fayda olabilir? İnsanın sözüyle eylemi farklı ise acaba sözü mü dikkate alınacaktır yoksa eylemleri mi?
Eylem en kuvvetli sözdür aslında. Eylem, fiil en sadakatli sözdür. Çünkü insan içinde hangi arzu varsa, hangi inanç varsa, hangi inanca tam olarak bağlıysa onun gereğini yerine getirir. Peki o zaman niye diliyle ben de Müslümanım diyecek? Amelleriyle Hristiyanlara, Yahudilere, kafirlere benzeyecek? Taklitleriyle, örfüyle, geleneğiyle, giyimiyle, kuşamıyla, söylemiyle, düğünüyle, derneğiyle, meclisiyle, hareketleriyle tamamen inkarcı bir topluma benzeyip ardından ben de elhamdülillah Müslümanım demiş olması hangi gerçeği yansıtıyor? İnsanın yaptığına bakarak mı hükmedeceğiz yoksa sadece yalancı sözlerine bakarak mı onunla ilgili hüküm vereceğiz? Müslümanların yemiş olduğu en büyük darbe, insanların ağzından çıkan söze göre hareket edip onların amellerini dikkate almamalarıdır. Herkes Müslüman, herkes samimi, herkes çok iyi, herkes şu, herkes bu. Ona şu işi de verebilirsin, bu işi de verebilirsin. İşlerini ona tevli ettiğin zaman sözlerine güvenerek, ağzından çıkan şehadet kelimesine güvenerek işleri, en önemli işleri ona tevli ettiğin zaman ne olacak? Bu insan kendisi bir takım haramlar içerisine giriyorsa ve sürekli bu haramlar içerisinde kalıyor ise bu insana çok önemli bir vazifeyi vermek sonuç itibariyle hayır mı getirir, şer mi getirir? Şer getirir. Tamam da o zaman niye böyle insanlara mühim vazifeler verilecek olsun? Bizim en büyük yanılgımız buradan devletlerimizin yıkılmasına sebep olan aymazlık işte bu noktada düğümleniyor. Burada önemli bir vaziyet var. Öyleyse kişinin sözlerine değil eylemlerine bakmak lazım. Kişinin sözüne değil yaşantısına bakmak lazım. Kişinin ağzından çıkan ben de Müslümanım elhamdülillah sözüne değil, yaşam tarzına bakmak lazım. Söylemleri yani hayatın diğer alanlarındaki aktiviteleri ona bakmak lazım.
İbadetleri var mı yok mu? Samimiyeti var mı yok mu? Sadakati var mı yok mu? Bütün bunlara bakmak lazım. Allah da bunu sorguluyor. Siz ayetlerimi yalanlayıp da mı bu hareketleri içerisinde oldunuz? Yoksa siz ne yapmaya çalışıyordunuz? Bunu soruyor. Tabi bu soru cevabını öğrenmek için değil. Yani sizin halinizi bizzat kendiniz söyleyin bakalım. Babından inkari bir soru. Kendiniz söyleyin. Bu hareketlerinizin ne manaya geldiğini bizzat kendiniz açıklayın. Bir ad koyun. Ve vaka'al kavlu aleyhim bima zalemu. Bu sorudan sonra Allah'ın onlar hakkındaki sözü vaki oldu. Ne demek bu? Yani Allah siz yalanlayıcıydınız, inkarcıydınız. Ben sizin ağzınızdan çıkan sözlere bakmam. Eylemlerinize bakarım. Eylemlerinizi baz aldığımızda, söylemlerinizi baz aldığımızda, yaşam tarzını baz aldığımızda siz tam olarak da ayetlerimizi inkar eden bir kavim gibi yaşam sürdünüz. Öyleyse siz inkarcılar olarak benim indimde yazılacaksınız. İşte o söz, siz inkarcıydınız sözü, hükmü vaki olacak. Ve vaka'al kavlu, kavl, hüküm vaki olacak. Bu hüküm nedir? Yani cehennem azabında ebediyen kalmalarını söyleyen, ifade eden hüküm. Cehennemlik oldunuz. Cehennem ateşinde artık siz cezanızı çekeceksiniz sözü işte orada vaki oluyor. İnkarcı oldukları için. Aleyhim, yani aleyhlerine bir söz vaki oldu. Lehlerine değil. Bima zalemu, zulüm içerisinde olduklarından dolayı, zulmettiklerinden dolayı. Kime zulmettiler? İnsanlar Allah'a zulmedebilirler mi? Edemezler. İnsanlar kendilerine zulmederler. Her insan kendi kendine düşmandır. Her insan kendi ateşini kendi yakar.
Her insan kendi cezasını kendisi çekecektir ve kendi cezasını çekmek için o cezaya yakışır, yaraşır ameller içerisinde olarak kendi nefsine zulmetmiş olur, canına kıymış olur, kendine zarar vermiş olur. O yüzden bima zalemu, zulmettiklerinden dolayı söz vaki oldu. Cehennemlik olduğunuz sözü yani. Cehennemlik hükmü, cehenneme mahkum olacaklarına dair hüküm ihtiva eden ilahi söz onlar üzerine hak oldu, vaki oldu. Zulmettiklerinden dolayı. Yani zulüm haksızlık yapmak demektir. Zulüm doğruyu alıp yanlış yerine koymak demektir. Zulüm Allah'ın emirleri dışında yaşamak demektir. Zulüm budur. Hakkı alıp batıl yerine koymak zulümdür. Hakça yaşamı alıp batılca yaşamı yerine koymak zulümdür. İnanan, sadakat gösteren bir insanın yapacağı bir durum değil bu. Ben Müslümanım diyen bir insan imanında sadakat içerisinde olur, amelleri de sözüne uygun olur. Yaşamı sözüne uygun olur. Ağzından çıkan sözü fiilleri desteklemiş olur. Ağızdan çıkan söz başka, fiiller başkaysa burada iç alemde bir yalanlama, bir inkarcılık var demektir. فَهُمْ لَا يَنْطِقُونَ. Onlar hakkında cehennemlik olduklarına dair ilahi hüküm onların üzerine okundu. İsimleri zikredilerek cehenneme mahkum olduklarına dair ilahi hüküm üzerlerine okundu. Onların hali nasıldı peki okurken, okunurken? La yantıkûne. Bir kelime bile nutk etmiyorlar. Büyük bir sükunet, büyük bir üzüntü, büyük bir perişanlık, büyük bir pişmanlık içerisinde kavrulmuş haldeler. Bir kelime edemiyorlar. Çünkü niye? Bir kelime edecek yüzleri yok. Hayatları öyle olduğu için. Ya Rabbi biz de Müslümandık, biz rahmetini hak ediyoruz, merhametini hak ediyoruz. Cennetlik olmak isterdik, cennetlik biz kelime-i şehadetle getirdiydik falan gibi bir takım şeyler söyleyecek, kendilerini affettirecek, kendilerine bir mazeret bulacak halleri, durumları yok. Allah'ın hükmü kesin.
Allah Azze ve Celle siz yalanlayıcı oldunuz, inkarcı oldunuz ve dolayısıyla cehennemliksiniz demesi sözü vaki olduktan sonra onlardan bir çıt çıkmıyor, bir kelime duyulmuyor. Büyük bir hüzün, büyük bir keder, büyük bir pişmanlık içerisinde efendim başları eğik, mahcubiyet içerisinde Allah'ın huzurunda hala bir af beklentisi içerisinde mahcup bir şekilde bekliyorlar. Burada bitirelim vakit daraldığı için. İnşallah devam edeceğiz. 86. ayet-i kerimeden itibaren Allah Azze ve Celle cümlemizi imanında sadakat gösterenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.